otuzuncu soru ikizkenar yamukla ilgili. Şurada bir hatırlatma yapmış zaten arkadaşlar. İkizkenar yamuğun köşegen uzunlukları eşit. Bununla ilgili bir soru. Şimdi verilenlerde A C ile B E'nin eşit olduğunu vermiş. Ama işime yarayan köşegen B'de. B D'yi çizdim. Kırmızı ile gösterdiğim uzunluklar birbirine eşit olduğuna göre oluşan B E D üçgeni ikizkenardır ve taban açıları birbirine eşit. Yani şu açıya alfa dediği için bu açı da alfadır ve iki iç bir dıştan bunun iki alfa olduğunu gördüm. Ve ikizkenar yamukta şöyle bir özellik vardı, hatırlayın. Köşegenleri çizince kelebek olan üçgenler ikizkenardı. O yüzden burasının dik alfa olması gerekiyor. Ve A, K, E üçgeninde iki iç bir dıştan, yani üç alfa altmış altı. Alfa yirmi iki bulunur. Doğru cevap Ceyhan. otuz birde bir katlama sorusu var. Şimdi bu üçgeni geri açtığımda bu uzunlukların on beş yirmi olduğunu vermiş. O halde on beş buraya gelir katladığımda. yirmi buraya gelir katladığımda. Şu açı doksan olduğu için bu açı da doksandır tabii ki. Ve oluşan dik üçgenler nedir? Benzer. Açılarına alfa beta. Alfa beta isim verdim. Şimdi doksanın gördüğü on beş. doksanın gördüğü yirmi. Böldüm beşe. Oran üç dörttür arkadaşlar. Beta'nın gördüğüne üç x, beta'nın gördüğüne dört x dedim. Şimdi bu kenarın hepsi yirmi olduğuna göre buraya ne kalır? yirmi eksi dört x ve şu üçgende Pisagor yaptım. Pisagor dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesinden x bir virgül on dört çıkar. X yerine bir virgül on dört yazdığımda bir kenar zaten yirmi idi. Diğer kenarda on dokuz virgül iki çıkar. Ve dikdörtgenin alanı iki kenarın çarpımı üç yüz seksen dört. Doğru cevap C şıkkı. Evet, sıradaki soruda üçgende alanla ilgili. Şimdi soruyu dikkatli okuduğunuzda üst üste gelmeyen kısımdan alanlar eşit demiş. Ben bu alanlara S S dedim. Şu üst üste gelen kısma A dedim. Burada görmeniz gereken üçgenin alanı A S, karenin alanı da A S. Yani bunların alanları eşit ve bunları eşitledim. Karenin bir kenarına A dediği için karenin tabii ki alanı A karedir. Üçgenin alanı aradaki açının yüz elli olduğunu vermiş. Sinüs alandan bir bölü iki. İki kenara çarptım. Sin yüz elli sin otuza eşit. Buradan A kare on beş, A da kök on beş bulunur. Doğru cevap B şıkkı. otuz üçte yine bir hatırlatma yapmış. Çemberin içindeki herhangi bir noktadan geçen en uzun kirişin çap olduğunu söylemiş. Ve en uzun kiriş sekiz, yani çap sekiz olduğuna göre yarıçap tabii ki dörttür. Ve bir noktadan geçen en kısa kirişte uzunluğun dört kök üç olduğunu vermiş. Dik olandı, hatırlayın. Zaten hatırlatmaya yapmış arkadaşlar. iki kök üç, iki kök üç ayrılır. Ve bana O noktası ile P noktası arasındaki uzaklığı sormuş. Oluşan dik üçgende Pisagor ya da otuz altmış doksanı gören doğru cevabın iki olduğunu görür. Doğru cevap B şıkkı.
Evet, otuz dört güzel bir soru. Şimdi birbirine dıştan teğet olan çemberlerin merkezlerini birleştirdiğimde tam değdikleri noktadan geçer. Şimdi bunun yarıçapının on iki olduğunu vermiş. Bunun yarıçapına R dedim. Yarıçap teğete değdiği noktada dik, burası da R'dir. Şimdi de B merkezli ile şu F merkezli çemberi birleştirdiğimde yarıçap R. Hepsi on iki olduğu için buraya on iki eksi R kalır. Ve burada bir dik yamuk var. Şimdi karşıya dik attım. R'yi karşıya taşıdım. Buraya ne kaldı? on iki eksi R. Oluşan üçgenlerde şu kenar ortak olduğu için Pisagor'dan eşitledim. Yani on iki artı R'nin karesinden on iki eksi R'nin karesini çıkardım. Diğer üçgende de on iki eksi R'nin karesinden R kareyi çıkardım. Bu işlemler yapıldığında yarıçap ikidir. Şimdi bana E F arasındaki uzaklığı sormuş. Yarıçapın iki olduğunu buldum. Burası iki. E'den yine şuraya dik attığımda buranın dik olduğunu biliyorum. O halde E F'ye ne kalır arkadaşlar? on ikiden iki, iki yani dördü çıkarmanız gerekiyor. O yüzden doğru cevap sekizdir. D şıkkı. otuz beş dairede alan. Şimdi taralı yerlere A A dedim. Şuradaki boş yere B dedim. Düzgün altıgenin bir kenarı bir. O zaman tüm alan yani iki A artı B. Altıgen alanını hatırlayın arkadaşlar. altı çarpı A kare kök üç bölü dörtten yazdım. Şimdi A çarpı B'yi yazdım. A çarpı B'yi şöyle parçaladım. C E ile C A'yı birleştirdim. Oluşan üçgenler düzgün altıgen olduğu için otuz otuz yüz yirmidir. Ve bunların alanlarını sinüs alandan yazdım. Yani bir bölü iki. İki kenarı çarptım. Sin yüz yirmi kök üç bölü iki ama bundan iki tane olduğu için iki ile çarptım. Şimdi şu kalan yere dikkat edin. Burada C merkezli yarıçapı kök üç olan ve aradaki açı altmış olan bir daire dilimi var. Bunun alanında pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmıştan yazdım. Yani pi çarpı r kare altıya böldüm. Neden? altmış derece olduğu için. Ve V eşitlikleri taraf tarafa çıkardığımda sadece a'yı bulurum. Çıkarma işlemini dikkatli yaptığınızda kök üç eksi pi bölü ikidir. Ama bana sorduğu yer iki a olduğu için bunu iki ile çarptım. Yani doğru cevap iki kök üç eksi pi Denizli'dir. otuz altı dönüşüm geometrisi. Hatta size hazırlamış olduğum videoda bunu çok bastıra bastıra söylemiştim. Doğrunun doğruya göre simetriğini sorduğunda eğimlerine bakıyorum. Şimdi birinci doğrunun eğimi iki.
İkinci doğrunun eğimi eksi bir bölü iki. Çarpımlar eksi bir olduğu için verilen doğrular dik. Ve verilen doğrular dik olduğu için bir doğrunun dik doğruya göre simetri yine kendisidir. Yani doğru cevap kendisi olacak. Ve bu doğruyu çizmemi istiyor. X'e sıfır verdim, y eksi altı. Y'ye sıfır verdim, x'in üç olduğunu buldum. Oluşan üçgen alanını sormuş. Dik kenarları çarptım, ikiye böldüm. üç çarpı altı bölü ikiden doğru cevap dokuzdur. Yani D şıkkı. otuz yedi analitik ama açıortayı da bilmeniz gerekiyor. Şimdi D birin denklemini vermiş. Bunu çizdiği için y'ye sıfır verdim, x'in üç olduğunu, x'e sıfır verdim, y eksi altı. Yani şu uzunluğun altı olduğunu buldum. Ve açıortaydan kollar bacakları hatırlayın. Kollar bacaklar orantılıydı. Şimdi üç altı aralarındaki oran bir iki. O yüzden K iki K dedim. İster Pisagor'a girin, ister bu üçgenin altı sekiz on olduğunu görün. K'nın beş olduğunu gördüm. Yani altı sekiz onu sağlar. Ve bana D ikinin eğimini sormuş. İsteyen A ve C noktanın koordinatları belli. İki noktadan yapabilir ya da tanımı hatırlayın. D ikinin x ekseni ile yapmış olduğu pozitif yönlü açının tanjantı da bu doğrunun eğimini verir. Yani tan alfayı karşı bölü komşudan buldum. altı bölü sekiz doğru cevap üç bölü dört yani B şıkkı. otuz sekizde şimdi ağırlık merkezinin kenara bir, köşeyi iki ayırdığını biliyorum. O yüzden şu oranların bir iki olduğunu biliyorum. Yukarıdaki üçgeni aşağıya katladığımda iki açı birbirine eşittir. Şimdi şunu göstermeye çalışıyorum. Z'den nokta nokta iki açı birbirine eşit ve yöndeş açı olduğu için yani şu üçgenin ikizkenar olduğunu göstermeye çalışıyorum. Şimdi şu uzunluk iki A. Katladığımda bu da iki A. Buraya ne kaldı? A. Ve şuradaki üçgenle A üssü D E üçgeni benzer. Benzerlik oranı bir bölü iki. Alanların oranı bir bölü dört olacak. Şu alan iki olduğuna göre bunun sekiz olması gerekiyor. Yani buraya altı kalır. Şimdi geri açtığımda bu alan sekizdir. Yine A D E üçgeni ile A B C üçgeni benzerdir. Benzerlik oranı iki bölü üç. Alanların oranı iki bölü üçün karesi dört bölü dokuz. Yani şu alan sekiz olduğuna göre dörde sekiz düşmüş. dokuza ne düşer? on sekiz. Doğru cevap A şıkkı. Şimdi bunun çok kısa bir çözümü var arkadaşlar. İki uzunluk eşit olduğu için <clears throat> yine benzerlik bir bölü iki oranı var. Alanlar bir dört. Şu üçgen alanını nasıl edersem hepsi dört. Buraya ne kaldı? üç S. Ve şu kısım suyla dolu ve buranın hacmi taban alanı çarpı yükseklikten üç S çarpı on altıdır. Şimdi bunu A B C taban olacak şekilde şöyle diktiğinde onun hacmi ile ilk durumdaki suyun hacmi aynıdır ve tabanı dört S olur. Yani hacimleri birbirine eşitlemeniz gerekiyordu. Birinci durumda taban alanı çarpı yükseklik. İkinci durumda taban alanı dört S olur ve yüksekliği sormuş. S'ler gitti tabii ki. H buradan on iki bulunur. Doğru cevap C şıkkı. kırkta. Şimdi şu uzunluğun altı olduğuna, şu uzunluğun bir olduğuna dikkat edin. Amacım şu uzunluğu bulmak. Çünkü bana sorduğu uzunluğu bulmak için bu uzunluğa ihtiyacım var. Şimdi yerde bir dik yamuk var. Karşıya dik attım. dördü karşıya taşıdım. sekizi karşıya taşıdım. Buraya kaç kaldı? iki. Ve Pisagor'dan kök altmış sekizi buldum. Şimdi bana sorduğu uzunluğu bulmak için yine şöyle karşıya dik attım. biri karşıya taşıdım. Buraya kaç kaldı? beş. Kök altmış sekizi taşıdım ve oluşan dik üçgende Pisagor yaptım. Kareleri toplamı doksan üç. Bana sorduğu uzunluk kök doksan üç yani B şıkkıdır.